Herkese selamun aleyküm. Malumunuz bir süre önce Rusya ile yakın dostluklar kurmuştuk. Ve bu dostluğumuz hem siyasi hem ticari olarak halen devam ediyor. Ancak son Karabağ olaylarının patlak vermesiyle Türkiye doğal olarak kardeşi Azerbaycan'ın yanında olmaya devam ediyor. Devam ediyor ama bu durum birilerini de rahatsız ediyor. Libya konusunda hatırlarsanız daha önce Türkiye'nin karşısında Hafter güçlerine Rusya destek vermişti. Ancak Türkiye yine de Rusya ile zıtlaşmadı ve doğru bildiğini yapmaya devam etti. Karabağ konusundaysa Rusya lideri Putin net tavrını ortaya koysa da Rusya'nın içinde bazı kesimler Rus basını yoluyla Putin'i Türkiye'ye karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. Karabağ'ın Ermeni toprağı olmadığını Putin açık açık verdiği bir röportajda dile getirmişti. Ancak Rus basını ısrarla Erdoğan bizim dostumuz mu? Putin neden Erdoğan'a sesini çıkarmıyor gibi haberler yapmaya başladı. Oysa Putin Ermenistan kendi topraklarında değil diyerek Ermeni devletinin işgalci olduğunu açık açık söylemesine rağmen diğer taraftan Rusya her ateşkes döneminde ve sonrasında hatta sivil uçaklarla askeri yardımlarda bulundu ve silahlar gönderdi.
Армения является членом ОДКБ. У нас перед Арменией есть определенные обязательства в рамках этого договора. Но боевые действия, к огромному нашему сожалению, они продолжаются до сих пор. Они ведутся не на территории.
Bunlara rağmen Türkiye Rusya'ya karşı bir tavır almadı ve almayacak gibi de gözüküyor. Almasın da zaten. Zira böylesi zor bir dönemde Rusya gibi güçlü bir ülke ile zıtlaşmayı ve hele hele Ermeni devleti yüzünden karşı karşıya gelmeyi istemeyiz. Ancak Rus basınına yoğun haber girişini sağlayan BBC Moskova muhabiri Steve Rosenberg, Türkiye'nin Karabağ yani sözde eski Sovyet topraklarında Rusya'ya meydan okuduğu yönünde haberler yaparak kamuoyunda Putin'i köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Moskovski gazetesi, gerçek dostlar var, sahte dostlar var. Bir de Türkiye Cumhurbaşkanı örneğinde görüldüğü türden dostlar var. Erdoğan, Ankara'nın Kırım'ı Rusya'nın parçası olarak tanımayı reddettiğini ilan etti diyerek Putin'in Erdoğan ile dostluk yapmasını eleştiriyor.
Rus halkı karşısında Putin'i zor duruma düşürmek isteyen ve sahiplerinin kim olduğu belli olan BBC yayınları aynı zamanda Karabağ bölgesinde Azerbaycan ordusuna destek olmak için Türkiye'nin ve Erdoğan'ın emriyle Suriyeli Arapları gönderiyor diyerek de spekülatif haberler yapmaya devam ediyor. Elbette ki Putin'e tam anlamıyla güven olmaz. Ancak böylesi dört tarafımız düşmanlar tarafından sarılmış bir haldeyken de Putin ile zıtlaşmaya gerek yok. Yine başka bir yayına göre Erdoğan 1873 yılında Rusya haksız olarak Kırım'ı aldı ve şimdi Kırım'ı özgürlüğüne kavuşturmak istiyor. Erdoğan'ın ajanları Kırım için faaliyette tarzında haberler yapılıyor ve tüm bunların sorumlusu olarak Putin gösteriliyor. Yine başka bir Rus haber kanalının haberine göre kültürel değişim adı altında Rusya içerisinde Türkçe konuşan cumhuriyetlerle bağ kuruluyor. Rusya'nın askeri gazetesi Red Star, Moskova'nın Hazar Denizi'nde planladığı askeri tatbikatlara Türkiye'nin de katılacağını ve aslında bunun tehlikeli olduğunu, çünkü Türkiye'nin tatbikat bahanesiyle bölgeye Azerbaycan'a olası destek durumunda aktif edilmesi için Türk ordusunu yığdığını söylüyor. Elbette tüm bunlar onların iddiası olmasının yanı sıra Türkiye Kırım konusunda sonuna kadar Kırım'ın özgürlüğünü savunacağını herkes biliyor. Aynı şekilde Azerbaycan'a da sonuna kadar destek vermeye devam edecektir. Ancak BBC gibi bazı Rus medyasının da ipini tutanların Türkiye-Rusya dostluğundan ziyadesiyle rahatsız olduğu bir kez daha gözler önüne serilmiş oldu. Lakin yine de Türkiye, Rusya ve diğer ülkelerin pek çoğuna tam anlamıyla güvenmeyi bırakıp stratejik müttefik gözüyle bakması her zaman yararına olacaktır.